Tükenip gidiyor ömür dediğin, yolda kalan da bir, yürüyen de bir, harcanıp gidiyor ömür dediğin.
Babam derdi ki, dedem çok cesur bir adammış. Burada çiftçiliğle günümüz geçti. bin dokuz yüz kırk altı doğumluyum ben. İşte şimdi şu anda yetmiş iki yaş, yetmiş yedi yaşın içindeyim. Çocukluk zamanımızdan biz tabii evvel böyle bir rahatlık yoktu. Kuzu yayardık. Ondan sonra biraz yetiştik. Ekin, orak, çüğüt, çebek. Yani günümüz ele geçiyordu.
Çocukluğunuz böyle zor muydu gerçekten?
Ya tabii ki zordu ya. En az da yüz elli kuzu olurdu. Yalnız perişan olurdum. E, demek ki zorlanır mısın? Burnum kanardı. Kan durmazdı. Öyle ana ana giderdik, kuzu yayardık. Ya şimdikiler, oho, şimdikiler imkan mı?
Farklı mı?
Farklıdır tabii ki şimdi. Bir gün Elez abim kalktı, bir yüz elli iki yüz kadar bir tohlu aldı. İlkbahar. Ben davar yayım, davara da kattık, e, çoğaldı, yaşarlık, sene yaşarlık ediyor. Bir gün geldim ki e, iki tanesi gelmişler, oturuyorlar. Tohluya müşteri oluyorlar. Biz marabalıyık demişler. E işte hoca paramız şimdi yok on beş güne kadar. Babam da demiş marabalı için param sorun değil demiş. Neyse ben de cahd ediyorum ki tohlu satılsın, davar azalsın. Perişan oluyorum. Babam Ne dediyse adamlar kabul ettiler. He hoca sen kötü mal alman biz biliriz. Babam dedi ki bunlar parayı vermemeye çalışıyorlar. Vermemeye alıyorlar yoksa vermeye almıyorlar dedi. Ben ne dersem kabul ediyorlar. Pazarlık yapmıyorlar. Valla dedim sen bilirsin. Yok dedi ben bunlara torlu satmayacağım. Bunlar kalktı gittiler. Devlüsün giderken yolda Keçemağra Hacı Ahmet'in otuz koyun pazara götürüyormuş. Onu almışlar. Gitmişler Kenny, Kenny Osman Evcun'dan altmış koyun da ondan almışlar. Gitmişler. Tabii gitti. Kenny Osman kızardı baba sen verseydin bizimki kalırdı. <laughs> Yahu sen vermeyeydin. <laughs> Ondan sonra askere gittim geldim. Yani şöyle eskide böyle bahçe işi yoktu. Hep ekim işiydi. Giderdik gürüne, nohut ekerdik, babam buğday ekerdik. Kamyonlarla Elbistan'a getirirdik. Ya o zaman biz öküzüne sürerdik, biz orana biçerdik. kırk gün orak biçtiğimiz bilirim yani kırk gün. Düğenle hemen sürerdik. Sonra patos çıktı. Patozdan babam sene yetmiş ikide motor aldı. O sefer motora. Ya o zaman demek ki güçlüydük. Kan kuvveti vardı. Gece gündüz çalış çalış git güründe çalış, şurada çalış, burada çalış. Çok çalışırdım.
Telli turnam selam götür sevgilimin diyarına. Telli turnam selam götür sevgilimin diyarına. Üzülmesin, ağlamasın, belki gelirim yarına cananıma oy.
Ya evlilik eskide şimdiki gibi böyle bir evlada, kıza, oğlana, kıza danışma yoktu. Ana baba ne derse oydu. Yani bize hiçbir danışma manışma yoktu. Biz filan mesela kim olursa olsun filanın kızını isteyecek. Oğlanı kim danışırdı ki? Giderler isterler. Verirse ver, vermezse yok. Kimi ayıp karşılardı, kimi de kader böyleymiş diye karşılardı. Dedem işte, dedem şehit. Dedem sefer birliğe gitmiş, Mahmut dede kendi e, bedelini yatırmış. Halil demiş gel senin bedelini de yatırayım. Yok demiş, senin olduktan sonra ben askerliğime giderim, ben askerliğimi yaparım demiş. Orada gitmiş. Babam derdi ki, Kalacıklı bir tanesi dedi ki, dedem çok cesur bir adammış. Derdim ki Halil, yat işte yatarak sık, kalkar sıkardı demiş. Anca bir, anca vuruldu demiş. Ee, aldı götürdüler ama sonra ne oldu bilmiyorum demiş. Yapalaklı mızrabın babası da demiş, yanımıza bir top düştü demiş. Topun bir parçası geldi, bir kolunu götürdü demiş. Götürdüler ama ne oldu işte bilemiyorum demiş. Bunlar üç kardeşmiş, ikisi ölmüş. Biri şu şimdi şu Hamza ile Abdullah'ın adı, onların adı. Biri Hamza, biri Abdullah. Lavu keçi la zurtun vanemine ben nivro da ben çaçela malimen vakhun. Lazım dedik valla ben orucum Halil. Lolo Ahmet as orucu keçi laz Ahmet bale. Kam çinye ben gut kam çaçe vakhun keçi laz beruşi. <laughs> Öyle maceralar hoş geçti işte. İzleyene Allah razı olsun. Allah hayır, hakkında hayırlısını versin. Allah işlerini rast getirsin.